Hazır mısınız? Yeni oyun. Aa, dur oğlum, bu oyun öyle oynanmaz.
Kardeş abi birader ve zenciler için.
Ali Mama orospu cingenlere benzedi.
<laughs> Oğlum özlemişim lan. Kasma basma yok değil mi? Bak şimdi izle. Has siktir, ara sahneleri sesi yok. Ben seslendireceğim. You picked the wrong horse.
Hey hey, come on guys.
Oğlum bunların sesi yok, bunlar konuşmuyor ya. <laughs> Sadece adamlar bağırıyor. Teyze bir çık amına koyayım, bir düzeltmemiz lazım ya. <laughs> GTA sa kat.
तो जाके पहले डाउनलोड कर लो उस फाइल का नाम।
Ya ben bunu indirsem mi acaba ya? Bu ne lan? <gasps>
Bugün sizlerle UEFI Windows toplayacağız, değil mi Ali? Evet Recep, bugün gerçekten de UEFI.
Kardelen iyi geceler. Ananı sikeyim, bir ses çıktı. Virüs müydü o? O ses neydi?
Ben Recep, ben Ali. Bugün sizlerle...
Buradayım ya, artık gitmiyorum.
Family, the homies is
Aile her şeydir Ryder. Berbere girmek için sarı ok işaretine doğru git. Amcam ya, kaç yıl önce gördüm en son seni acaba var ya. Abi şöyle kısa kesim bir deneyelim bir de.
Kardeş abi birader ve zenciler için.
Abi Hood'a geri döndük. Güzel bir şeyler yapmamız lazım. Bu güzel abi. Yapıştır. Haydi. Oğlum mahallemizin
Give up the money. This a raid.
ananı. Polis 31 mi çekiyorsun? Amına koyduğum seni. Bir de Sweet'e gidelim. Come on fat boy.
Fat boy, look at look who's here. It's Running Man.
Ulan.
Take this paint and go hit shit up.
Haydi. Abi bu araba çok iyi ya. Kral. Başka nerede var? Arkada mı? Geldim Sweet. Ağzını açarsan öldürürüm seni ha. Bir zencinin yükselişi.
You hit this up here, and I go up and do another hood.
Tamamdır patron. Oğlum yan arabada nasıl sürüyorsun lan? Alright, alright. Hey, amına koy.
What the fuck?
Chill guys, chill, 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 chill.
Now don't be an idiot.
Chill.
Get that fool!
You scrapping with the
Tamam lan ne? Çok özlemişim lan oyunu.
Like, I'll catch up with you.
Eyvallah. Oo, 200 dolar.
Nice car, asshole.
Aa, pardon, pardon vallahi pardon. Bir mahalle bir tanıyalım ya. Oğlum o zaman ilk leşimize özel bir dövme yaptırmamız lazım ya. Cep telefonuna cevap verelim. Kim arıyor abi?
Carl, it's Officer Hernandez.
Who?
Officer Hernandez.
Kim?
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya.
Abi iki tane leşim var. Hemen bir gözyaşı damlası. Tam kalbimin üstüne yapacağım. Bunun anlamı fazla. Yanlışlıkla enter'a bastım. Rip. İki tane yaptık mı? Yine enter'a bastım. Day amına koyacağım. Göt kadar dükkan ya.
Selamlar tekrardan. Tamam. Tanrı'dan arınmak için bir adet. Tanrı'dan niye arınıyoruz ya? Nasıl bir cümle kurdum? Nereme yaptırdı ki göremedim. Nereme yaptın amına? Bu ilk... Ha oha amına koyayım, büyük yapmış. İlk leşlerimiz özel bir gank hareketi olsun. Şurada. Bu dövmeyi görünce o iki tane ballastıyı hatırlayın.
Now don't be an idiot.
Şey. Bir de hazır gelmişken bir yemek yiyelim ya. Ben GTA böyle çok realistik oynamayı seviyorum bu arada. İnşallah sıkılmazsınız.
Here's a blend of cheese and fat, sir.
Kan geçen gün için kusura bakma ya. <laughs> Bak bizimkiler biraz artmış. Gördün mü? En son şuradan çıkamıyorlardı şu mahalleden. Dışarı çıkmaya başlamışlar. Ufak ufak duyuluyor sesimiz.
Hey, Bear?
Ana!
Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, or what?
Eskilerden adam, eskilerden adamı küstürmüşler hayata. Abi herkes Yusuf Yusuf atıyor ya mahallede.
See what you mean now, man. Crack can do that to...
Siz bizim mahallede kimyasal mı satıyorsunuz lan? Siz misiniz lan? Bak bir de bizden birine satıyorlar. Burası bizim mahalle, anladın? Ha?
What you need? What you need?
Amına kodumun
Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle.
çocuğu. Ha? İç zıkkım iç.
So now.
Amına koduklarım hamam böceği gibi evin her yerini sarmışlar ya. 6 ballastı daha eksildi.
Oh, man.
124 dolarla günü kapatıyoruz. Saç güzel ya. Saça niye kötü dediniz ki siz? Böyle kaçarsınız amına koyduklarım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Beyler inemiyorsunuz değil mi siz? Onu kodlamadılar ki sizde. Amına koyayım.